Merhaba herkese, benim adım Prema. Bugün biz uyku düzeni hakkında konuşacağız. Ben iki video yapacağım. Birinci normal düzeni hakkında konuşacağız. Yani biz yardım ediyoruz bebeklere. İkincisi de uyku eğitim hakkında. Yani bebek nasıl kendi kendine uyuyabilir. Kızım şimdi sekiz aylık, anne yanı yatağında uyuyor, next to me'de. Ve daha onu kendi odasına taşındırmayı düşünmüyorum. Çünkü yan odası değil ve sürekli kalk, git, gel, dön, emzirmek için yani işlerim zorlaşacak. O yüzden ben daha büyük yatağı alacağım. Yine de kendi yatağında ama benim yanımda uyuyacak. Ve bu uyku eğitimi vereceğim ve sizinle deneyimimizi paylaşacağım. Şimdi de normal düzen hakkında konuşalım çünkü neredeyse bütün bebeklere yardım gerekiyor uyumaya. Yani var tabii ki süper şanslı öyle <laughs> bebekler kendi uyuyabilirler doğumdan itibaren ama çoğu bebeklere yardım gerekiyor. Bu bir sanattır ve öyle sert kurallar yok. Yani şunu yap böyle olacak. Yok tabii ki bu bir bireysel iş ve bebekler farklı. Ama genel kurallar var tabii ki. Ve birincisi neye biz dikkat etmeliyiz? Ne kadar bebek geziyor ve ne kadar bebek uyuyor. Hadi siz alıyorsunuz ya da kafanızda tutuyorsunuz. Kaç saat uyuyor, kaç saat geziyor. Mesela yedide uyandı, dokuza kadar gezdi, sonra on bire kadar uyudu falan öyle yazıyorsunuz. Ha, bu toplam görüyorsunuz. Ha, toplam gece kaç saat uyudu, gündüz kaç saat gezdi ve gündüz kaç saat uyudu. Ve ona göre siz düzeltebilirsiniz. Yani probleminiz var mı yok mu görebilirsiniz. Burada bir tabelayı bırakacağım ve aylığına göre siz görebilirsiniz. Kaç saat neler yapmayı lazım. Mesela bebek dokuz saat gezmeli, iki defa, iki üç defa uyumalı. Sizin bebeğiniz aynı ayda mesela beş saat geziyor, altı defa uyuyor. <laughs> O zaman problem. Evet tabii ki. Ama yani iki saat yerine iki buçuk uyuyorsa sıkıntı yok. dokuz saat gezmeli, iki defa uyuyorsa dememektir. üç saat, üç saat, üç saat. Hayır. Çünkü sabah daha kısa geziyor, akşama doğru daha uzun geziyor. Ve bu bir hata. Yani annesi düşünüyorsa mesela üç üç üç, sabah bebek iki saat sonra hadi uykusu geldi daha erken. Annesi de hmm, acaba niye ya da babası hmm, niye uy-, niye öyle huysuz oldu? Yani herhalde sütüm yetmiyor ya da ne bileyim aç, bir şey arıyor, gaz mı var bilmem ne falan. Hayır. Aynı akşama doğru üç saat gezmeli düşünüyorsa ama bebek dört saat gezmek istiyorsa mesela Yine de sallıyor, bebek arabası gezdiriyor, bütün ninniler söyledi ama mahvoldu bebek. <laughs> Anne hadi devam. <laughs> Yani o yüzden biz bu kurallara değil bebeğe bakıyoruz. Bebek ne zaman böyle yapıyor ya da kulaklara bazen ya da öyle zavallı gibi <laughs> öyle ağlıyorsa evet tamam o zaman uyutabiliriz. Zorla hiçbir zaman uyutmayalım. Çünkü e, mesela gündüz üç defa diye biliyorsunuz uyumalı ama üç defa uyumak istemiyorsa, iki defa uyuyorsa o zaman bu üçüncüyü bırakın, yani illa zorla yattırmayın. Ya da mesela e, iki, iki buçuk yaştan sonra hiç uyumak istemiyorsa tamam uyumasın, zorlamayın. Bazen bebekler bir buçuk yaşından sonra e, uyumak hiç gündüz uyumuyorlar. Tamam, siz neye bakıyorsunuz? Gündüz ve geceler toplam kaç saat uyuyor? Yani yirmi dört saatte kaç saat uyuyor? E, on altı saat uyumalıysa on sekiz saat uyuyorsa hmm, too much, yani fazla. Ya da on iki saat e, uyuyorsa az. Yani toplam bakın ve buna göre düzeltin. E, aynı zamanda da bunu belki siz fark ettiniz, bebekler neredeyse aynı zamanda uyanıyorlar. Yani mesela bir, bir bebek her gün yedi buçukta sekizde kalkıyor yaklaşık. Böyle yetişkinler gibi olmuyor. Mesela ben bir arkadaşlarla uzun uzun oturdum, eve saat birde geldim. Hadi yattım, on ikiye kadar uyudum. Öyle şeyler yok. <laughs> Yani bebeklerin daha doğal, e, sistem. Yani ben yatayım bütün gündüz, e, uyuyayım olmuyor. Çünkü melatonin ile alakası. Yani ne zaman, e, e, güneşin ışığı, e, gözlere geliyor, beyinde melatonin çıkıyor ve hadi yani melatonin azalıyor ve hadi kortizol yükseliyor ve bu yüksek kortizol bizi uyandırıyor. Ee, o yüzden e, bu bir spoiler. <laughs> Daha uzun uyumak, e, uyuması istiyorsanız o zaman bu gece e, gibi perdeyi yap-, koyabilirsiniz. Yani kapatabilirsiniz. Perde kapatınca daha yani gün daha geç başlıyor <laughs> diye zannedebilir. Ama yine de fazla erken uyanıyorsa, öyle altı ya da beş fazla erken uyanıyorsa demek ki gündüz fazla uyuyor. O zaman mesela üç defa uyuyorsa üç defa yerine iki defa uyusun. Çünkü gündüz alıyor bu saatleri, sonra da hey ben mutluyum, saat beş anne uyan, ne kadar şahane bir gün başladı Ee, bir uykuyu geçtirin o zaman. Ya da iki defa uyuyorsa, fazla erken uyanıyorsa o zaman bir defa uyusun gündüz. Biz bakıyoruz. Ee, bebek her zaman mesela yedi buçukta sekizde uyanıyor. Biz tabelaya göre bakıyoruz. Gece mesela on bir saat uyumalı. Hmm, tamam o zaman sekiz saat eksi on bir. Ha, o zaman dokuzda yatmalı. Ya da yedide kalkıyorsa o zaman tamam. Ee, sekizde. <laughs> Kafam karıştı. <laughs> Neyse siz anladınız değil mi yani? On iki saat gece uyumalıysa saat yedide uyanıyorsa yedide gece de şey akşam da yatmalı. Ne zaman çocuk fazla yoruldu, hiç yorgun gibi durmuyor. Fazla yorgun demek ki fazla mutlu. Hadi zıplıyor yatakta. Fazla öyle heyecanlı, hiç uyumuyor, bir yere gidiyor, bir şeyler yapıyor. Çünkü onun sinir sistemi fazla gergin ve kontrol olmuyor ya da aşırı ağlamaya başlıyor. O yüzden yani düşünmeyin ki o bebek çok mutlu, o zaman ben yatırmayayım onu. Hayır, siz her zaman izleyin. Yani zaten bence ebeveynlik izlemektir demek yani. Hiç Hiçbir şey kaçırmayın. Bakın böyle yapıyorsa ya yorgunsa ya da öyle gözler bulanık gibi oluyorsa o zaman gidin yatırın. Fazla bekletmeyin. Çünkü fazla bekletmek demek ki süper aşırı onu heyecanlı yapmak, benim annem ona dragonlaştırmak diyor. <laughs> Dragonlaştırmayın yani çünkü gerçekten aşırı dragonla savaşırsınız sonra. Ee, aynen yetişkinler aynı. Biz fazla heyecan gündüz yaşadık. Mesela bir, e, uzun zamandır arkadaşımızı görmedik. Sonra görüştük ve akşam yatıyoruz ve her şeyi düşünüyoruz. Fazla heyecan. Aynı. Ne yapabiliriz ki bebeğe? Rahatlamak ve relax ve onun adı bir rutin koymak. Yani her zaman bir e, ona translation yaptım. Öngör, öngörüleme yapmak, predictable. Yani her zaman aynı şey olsun. E, çünkü öyle farklı farklı olursa kafası şaşırır. Yani aynı biz yetişkinler e, sıcak su açıyorsak soğuk geliyorsa şaşırırız. Yani her gün farklı bir şey olursa şaşırırız. Aynı bebekler. Aynı düzen olsun. Aynı e, rutin, yani ne yapabiliriz ki en rahat ve en kolay banyosu yaptırmak. Ben e, bebeklerin ürünleri hakkında konuşurken e, Alman Weleda'nın şu Entspannungsbad, e, Calming Bath konuştum. O Türkiye'de maalesef satılmıyor, ben onu gördüm. Yani satılırsa siz bu video izlenince onu tavsiye ediyorum. Ya da Avrupa'da yaşıyorsanız alın onu. E, banyoya ekliyorsunuz, rahatlıyor bebek. Ama siz e, do it yourself yapabilirsiniz.
Ee, evde ne bitkiler var? Hadi birazcık lavanta ekleyin. Yani böyle bir e, çay gibi gibi yapabilirsiniz. Suya ekleyebilirsiniz. Evet, bebek e, daha çok rahat olacak. Ee, saçlar varsa <laughs> saçları tarabilirsiniz. Bir masaj yaptırabilirsiniz. Yani bir düzen olsun. Yüz masajı mesela bebekler böyle kulakları da yaparsınız, onlar hemen rahatlıyorlar. Yani herhangi e, aklınıza ne gelebilir, ne rahatlayabilir sizin bebeğinizi. Ninni söylersiniz, müzik açabilirsiniz sakin. Yani ne yapabiliyor? O zaman bebek daha rahat olacak. Ve e, böyle soruyorlar ki nasıl sallamadan uyutabilirim? E, aslında bir gün siz sallamaya başladıysanız demek ki bu çalıştı. Yoksa normalde yani altın kural, sallamayabilirseniz doğumdan itibaren sallamayın. Ama bir şekilde bilmiyorum, anneler dayanamıyorlar. Ben de dayanamadım. <laughs> Böyle hafifçe sallıyorsunuz. Ve bu sizin için sıkıntı değilse sallayabilirsiniz. Zaten problem ne ki? Yani ama burada da önemli. Sallamak hafif ve birazcık, yani beş dakika, hadi on dakika en fazla. Ama siz yarım saat hadi uyu artık yapıyorsanız yani yanlış. <laughs> Yani oturun rahat, koyun ya da bebeği orada birazcık geçsin, siz gidin sakinleştirici çay için. <laughs> Çünkü bu gerçekten çok e, irite edici. Yani fazla böyle hadi ne zaman uyursan bu yanlış. Yani fazla sağlamak yanlış. En fazla beş dakika. Sadece ona yardım etmek, birazcık rahatlatmak onu. Yani rahatlamıyorsa o zaman bırakın bu işi, yapmayın. Yani sakin sakin. Bu zaten bu uyku eğitim bence kendi bizim yetişkimize lazım. <laughs> Yani önce annesi rahat, babası rahat, sonra bebeği biz <laughs> uyutuyoruz. Yoksa bu iş olmaz. Bebek arabası ile uyutuyorsanız o zaman böyle bir hatayı yapmayın. Ne zaman yani çıktınız bebek arabası ile bir tur attınız, uyudu ve bırakın onu. Yani böyle bir kilometre, ne bir kilometre, on kilometre hadi ben yürüyeyim bebek uyuyacak yapmayın. Çünkü bebek alışacak sürekli böyle ve vibration ile uyuyacak. Bu onun beyin için kötü. Yani o hiç derin uyuyamaz ve iyice dinlenemez ve aslında sonra huysuz olacak ve sonuç size gelecek. O yüzden böyle bir uyuttunuz, yani fazla aşırı kullanmayın bu metodu, yani sürekli bebek arabasıyla, ama mesela çok yoruldunuz ve bebek hiçbir şekilde uyumuyor ve uzun geziyor ve kıyamet kopuyor, o zaman tamam bir tur atın, bir şey olmaz. Yani zaten bu uyku düzeni bebeğe yardım etmek, yani onu uyutmamak ama uyumaya yardım etmek, yani rahat ve sakin şekilde. Yani bu konuda annesi babası Yani fazla irite, gergin olmamalı. Bu, bu yanlış çünkü bebek ne olacak? Yani ne oluyor? Benim annem orada delirdi. <laughs> Ve ben uyuyayım peki. Yani uyumaz tabii ki. Çünkü e, endişelenecek. Bir şey yanlış olduğunu zannedecek. dört ayda yaklaşık ortalamada dört ayda onların bir regres oluyor. Yani onlar bebekler kırk dakika, kırk dakika, kırk dakika uyuyorlarsa kırk dakikayı yani iki uyuma fazı birleştirmeye başlıyorlar. Ve burada da mesela bebek gözleri açtı. Siz mesela kameradan bakıyorsunuz ya da yanında olduğunuz, hemen koşmayın. Ya da me dediyse hemen koşmayın. Birazcık bekleyin, yani azıcık. Emin olun gerçekten mi uyandı yoksa gözleri açtı me dedi sonra da neyse biraz daha uyuyayım. Çünkü bebek bu iki faz birleştirmeyi öğrenme, öğrenmesi lazım. Yani öğreniyor. Yoksa siz mahvolursunuz sürekli bu kırk dakika, kırk dakika, kırk dakika. Hemen koşmayın. Birazcık bekleyin. Ama birazcık derken yani otuz saniye, bir dakikaya kadar. Çünkü böyle çok e, zalim metot var. Hadi bebek yatsın, ağlasın. Yani böyle bir şeyler yapmayın. Ne olur yalvarıyorum. Yani bu e, hayatı boyunca bir travma olacak. Yani mesela böyle uyku eğitim gibi gibi. Ee, hadi neyse iyi geceler. Kapıyı kapatıyorlar ve bebek orada bir saat boyunca e, bağırıyor. Sonra bağlıyor, bağlıyor yani. Bayılıyor. Ee, öyle şeylere gerek yok. Aman çok zalim, çok yanlış. Ee, hiç desteklemiyorum. Ve neyse bu uyku eğitim hakkında onu anlatacağım size. Bu metot hakkında. Ee, daha ne yapabiliriz ki bebek iyice uyusun? Biz onlara bir hazırlık yapabiliriz. Odası ne sıcak ne soğuk olsun. Mutlaka nemlendirici alın. Yani çünkü bazen özellikle kışın kaloriferleri çalışıyorlar. Hava çok kuru. Bunun e, adı unuttum, bunun içinde şey sıvı gibi kuruyor. Bebek burnu tıkanıyor ve neyse gece çok sık yani on kere uyanacak, mahvolursunuz, ona gerek yok. Yaklaşık elli, yüzde elli, yüzde altmış e, nem olmalı odasında. E, hem de fazla sıcak olmamalı. Çünkü özellikle ben fark ettim, Türkler onu seviyorlar. Ha bebek evde oldu. Yeni bebek demek ki yirmi beş derece yapacağız odasında. Yani niye? Hayır. Odası yirmi derece olmalı. Yani siz bir e, kazak gi- giyebilirsiniz. Yani öyle illa ben tişörtle evde gezeceğim ama fazla sıcak olacak, gerek yok yani. E, bebeğe yirmi derece yirmi iki dereceden daha iyi. Yani yirmi beş dereceden daha iyi her zaman. O yüzden e, mutlaka bir şeyi açın, e, tencere, pencere, tencere, window e, açın, temiz hava gelsin. Böyle e, beş yüz tane e, örtü yapmayın. Çünkü fazla mesela yetişkinler için bu örtü e, bulamıyorum <laughs> örnek. Yani fazla koyuyorsak yetişkinler için okey, bebekler için okey değil. Yani daha iyi mesela bir uyku tulumu onlara giydirirsiniz daha iyi olur. Çünkü e, üstüne bir şey koyarsanız yana dönerken ona birazcık engel olacak, uyanacak. Hmm, tamam. Yastık da gerekmiyor çünkü yastıkta bazen böyle fazla uyuyorsa burnu kapatabilir ve böyle maalesef yılda bebekler bayağı ölüyorlar. O yüzden e, onun yatağında hiçbir şey olmamalı. Ne yastıklar, ne mo-, ne, e, yorgunlar, ne oyuncaklar, ne de bu da yan kenarlar. Çünkü bütün dünyada diyorlar ki aman onu koymayın yatağa. Çünkü yine de bebek böyle uyurken döndü, burnunu kapandı ve böyle bebekler ölüyor. Herkes bütün dünyaya söylüyor. Ama yok çok güzel, yok, e, rüzgar, e, gelmeyecek. Yani ne olacak ki rüzgar gelirse gelsin. Yani bu çok büyük bir tehlike. Yani ona, e, bütün dünyada diyorlar ki aman yapmayın. O, onun yatağında hiçbir şey olmamalı. Odasında sessizlik ya da öyle hafif sesler olmalı. Yani bangır bangır müzik olmasın. E, altı kuru olsun. E, tok olmalı. Fazla mesela fazla saattir yemediyse ve sonra son saniyede çok çok yedi, fazla tok oldu, e, o da rahatsız olacak. Yani ne aç ne tok, öyle keyifli, rahat, ne soğuk ne sıcak, öyle fazla giydirmeyin onu. Çünkü yine de çok giydirmeyi seviyorlar. Fazla giydirmeyin, üşümez, merak etmeyin. Aç ise gece uyanacak daha sık, emmek bu kalori, kalori e, almak. O yüzden ona da dikkat edin. Gündüz kaç defa emziriyorsunuz ve kaç defa ek mama veriyorsunuz. Çünkü e, doymuyorsa, yani az yemek veriyorsanız o zaman gece daha sık uyanacak e, kalori almak için. Yani bazı anneler öyle diyorlar ki neyse benim sütüm bol, ben dokuz aya kadar on aya kadar ek mamaya vermedim. E, Bu yanlış. E, altı aydan itibaren vitaminler ve mineraller sadece memeden, sadece sütten tamamlanmayabilir. Tamamlan, Sadece süt yetmiyor. O yüzden altı aydan itibaren ek mamaya vermemiz lazım. Bu şart. Yani bebeğimiz sağlıklı olsun için fark etmez bizim e, yani bol süt e, dememektir bizim günde yüz litre süt oluyor, değil mi? Yani belli bir miktar. O yüzden ek mama da önemli. Yani ek mama derken e, meyveler, sebzeler, işte ne bileyim pirinç, karabuğday falan öyle şeyler. Balık lazım, et lazım, öyle şeyler. Öbür taraftan özellikle uyandırmayın. Mesela ben öyle duydum, Türkiye'de diyorlar ki bebek doğdu, her iki saat onu uyandırın çünkü aç kalır ve aman söylemez size. Yani <laughs> bebek dokuz ay e, karnındaydı, sonra doğdu ve yok ben acıktım ama sana haber vermeyeceğim ve açlıktan öleceğim. Yani bu hiç mantıklı değil. Yani bebek aynı zaman acıktı, annesine diyor ve annesi onu emziriyor. Bebek her zaman aç olduğu zaman da size söyleyecek. Sonra belki yedi, sekiz, dokuz aylıkken kötü yemek yiyorsa o zaman siz demir ve ferritin baktırabilirsiniz. Onun anemi varsa evet, onun yemek istemek daha kötü, daha kötü oluyor. Ama yani yedi sekiz sonra sonra yani hemen değil. Ve tabii ki ne zaman dişler çıkıyor daha kötü uyuyacak ya, burada yapacak bir şey yok. Ya da onun gaz problemi varsa o zaman sadece çok rahat pozisyonda onu böyle tutun. Yani ben bu videoda tuvalet konusunda anlatıyorum. Ee, tuvalet eğitimi verirseniz daha iyi olacak. Yani <laughs> e, ona hiç gerek yok. Yani masaj yapayım falan. Hayır, sadece bacakları birazcık kaldırın. O rahatça bu gazlar çıksın ve aman hiçbir şeye gerek yok. Alkol kullanmayın. Ben bunu Türkiye'de şakalar gibi duydum bana göre. Yani ha sen biliyorsun, neyse bir şarap hiçbir şey olmaz. Ha ha ha, bebek daha iyi uyur. Yani bu komik değil ve gerçekten bunu farklı kadınlar duydum. Yani bir şey olmaz, iç falan, bebek iyi uyuyacak. Hayır, çünkü sütten alkol gidiyor bebeğe ve bebeğe alkol vermek yani dünyada en salak iş. O yüzden sakın böyle şeyler yapmayın. Emzirdiği zaman da alkol yok. Olmaz. Yüzde yüz e, yılbaşında ve bayramda bile. En önemlisi siz görüyorsunuz. Bebek mutlu uyanıyorsa ve gündüz iyi mutlu yaşıyorsa o zaman tamam. Çünkü uyku yetmiyorsa çok öyle he he sürekli olacak ve yani huysuz olacak. O yüzden o benim gösterdiğim tabelayı ara sıra bakın ve yani mesela birazcık büyüdü. Hmm, tamam belki bir uykuya bir uykudan vazgeçelim. Bakın bebeğinize ve her şeyi anlarsınız. Mutluysa tamam, her şeyi doğru yapıyorsunuz. Ben size tatlı uykuları diliyorum ve görüşmek üzere.